Bütün gezegenler karşımızda. Şimdi hangi gezegen osuracağımıza karar vermemiz gerek. Ana, yanlış yere geldim lan. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Huri Minecraft arkadaşlar. Çok ama çok güzel bir arkadaşlar şans bloklarıyla karşınızdayım. Yanımda karşımda Anıllar. Hoş geldin aga. <laughs> Yanımda diyecektim.
Hoş bulduk aga. <laughs> Aga kapıdayım bak.
Ne yapıyorsun Anıl?
İyiyim aga, kapıdan sana bakıyorum.
İyisen aga, iyisene. İyisen aga. <laughs> Uyuz oldum. Arkadaşlar kapının önünde de Kral Angus var. Ayrıca arkadaşlar cidden çok sürpriz olacak arkadaşlar. Çok sürprizlerle dolu bir oyun olacak. Ayrıca arkadaşlar bu video için arkadaşlar böyle bir artı 25.000 like gelirse arkadaşlar çok çok sevinirim. Bu mükemmel haritaya böyle 25.000 like gelirse çok çok sevinirim. Şu anda herkesin video beğendiğini hissediyorum.
Ki gelecek aga.
Bence başarırız yani. Hı?
Aynen öyle, ben de inanıyorum bizim agalarımıza ya. Hoppa, like atacağız şu an.
Arkadaşlar uzun zamandan beri hiç böyle bir like patlaması gelmiyordu. Yani cidden çok güzel olacağına inanıyorum. Şimdi kral tacımı giydim, lanet tacı giydim aga, başlatalım mı aga, hazır mısın?
Ben de gideyim. Aynen.
Kral Angus.
Kanka spawn point çekmeyi unutma.
Yani istediğimiz yere spawn point çekebilir. Spawn point'imi çektim. Hazır mısın aga?
Hazırım kanka. Kral Angus'un selamıyla.
1 2 3 başla.
Let's go.
Aa aga.
Aga kılıç çıktı. Lucky kılıç.
Lucky Sword.
Sana da mı çıktı o?
Aga. Bana da çıktı aga da bayağı şey olacak ya.
Şansına.
Aga. Bir dakika, difficulty. <laughs> Aga sıfır. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aga. Diffi sıfır yazdım. Oh sonunda aga. Vallahi uyuz oldum şu anda. Şöyle hemen çıkayım. Şöyle bir dakika, şöyle çıkayım. Game mode 0 yapayım. Aynen tamamdır, bir dakika. Time set'te 0 yapayım. Uyuz oldum aga.
Kanka Lucky bot çıktı.
10 saniye yavaşlık var, uyuz oldum. Bu arada arkadaşlar itemları iyi sakla bu arada. Anıl sen de itemları iyi sakla, unutma aga. En sonunda bayağı bir şeyler olacak biliyorsun aga. Sürprizler olacak.
Aynen.
Şunları şöyle tepeye atıyorum. Aga sona doğru gidelim bakalım şöyle aynen. Şimdi aman abi. Aman abi aga TNT falan çıksın, gözünü seveyim TNT.
Ahmet bana bakar mısın aga?
Bakayım. Aga uyuz oldum.
<laughs>
Aga bana şey çık. Aga. Oh yünler çıktı bir dakika.
Ne oldu?
Yünler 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 bir dakika. Yünler işe yarıyordu sanırsam, değil mi? Şunları atacağım.
Hayır.
Şunları at, şunu at, şunu at, şunu at, şunu at.
<laughs>
Tamam şimdi. Aga. Aga nedir yıldızı? Aa nedir yıldızı? Uyuz oldum. Bir dakika şöyle yapalım.
Nedir yıldızı mı buldun?
Saman çıktı, süper. Aga TNT ve kuvar çıksın ne olur. TNT ve kuvar çıksın ya. Bir dakika içeri girdim.
İnşallah çıktı ya.
Burada çöpler, aynı çöpleri şuraya atalım. Şunu şöyle yap. Şunu at. Başka da atılacak bir şey yok sanırsam. Şunları da atalım. Tamamdır şimdi. Arkadaşlar dediğim gibi cidden çok sürprizli bir oyun olacak. İyi sonunda anlayacaksınız. Aga!
Ne oldu? Onlar ne lan?
Diamondlar çıktı bir dakika. Diamondlar falan. İşte bu aga, süper. İşte bu aga. İşte bu. <laughs> Aga vallahi sevindim şu anda. Bir şunları falan alayım bir dakika. Şunları şöyle alayım. Şu yünlerle çıkayım direkt ya. Uyuz oldum çünkü şöyle. Aynen. Sen bayağı ilerledin mi yoksa girdim? Aynı yerdeyiz. Bir de şunları da alayım. Uyuz oldum.
İlerledim kanka ben bayağı ya.
Şöyle. Aga bu Anıl bu arada sana şunu da söyleyeyim. Mesela bak bende böyle bir şey çıktı ya, görüyor musun?
Aha.
Bir dakika şu tepede uyuz olmuş kalmış ya.
Ona altın mı atıyorsun kanka?
Hem. Aga bak bak altında bak demir bloklar var, görüyor musun? Bak bu demir blokları almayı unutma aga.
Ha tamam eyvallah aga.
Bak bu demir bloklarla çünkü şey yapacaksınız. Şu anda sana neden yardım ettim bilmiyorum ama biraz da çekişmeli olsun diyorum aga.
<laughs> İyi yapmışsın kanka valla.
Çekişmeli böyle. <laughs> Ne oldu lan?
Ana! Aha uyuz oldum. Dünyanın aşağı düştüm aga. Bu bayağı kötü oldu benim için.
Aga uyuz oldum. Bir dakika şimdi şöyle gideyim bakalım.
Harbi ben de uyuz oldum.
Şuraya bir tane koyayım, şöyle çıkayım. Şimdi ben buraya bir spawn point çektim.
Aynen kanka çek spawn point.
Aga o yine bundan çıktı, süper. Hadi işte bu.
Ne çıktı?
Aga süper, şansa bak.
Ne çıktı? Ne çıktı?
Aga yine aynısından çıktı.
Aga bayağı iyiymişsin ya.
Demir blokları hemen alacağım tekrar. Aga işte bu. Vallahi şu anda çok sevindim, gaza geldim.
Ahmet, Ahmet, ah.
Ne oldu? Aga uyuz oldum.
Kanka hani orada şeyler sana söylemeyeceğim Ahmet. Sonra
Aga uyuz oldum sana şu anda. Anladım galiba. İleride basık plakaları var, onları diyorsun galiba.
aynen aga ona ben değmedim, köpekler çıktı, köpekler değdi ona.
<laughs> Aga uyuz ol, köpekler seni kurtarmış. Şu tepeye de çıkayım, şunları da alayım.
Evet. Ya aga bayağı hep bu çıkıyor ya bana.
Ne çıkıyor aga?
Hani demir parmaklıkların içinde hapsediyor ya seni.
Ha anladım. Aga uçak lan. Aga uyuz oldum. Aga bir de patlayacak burası. Patla patla, uyuz oldum, bir dakika şimdi ilerleyelim.
Sana da zombi mi bastı oraya?
Aga kocaman bir zombi geldi, uyuz oldum bir dakika.
Aa, nedir?
Aa altın blok süper. Altın bloğu alalım.
Bana nedir yıldız kanka?
Ne diyor süper aga. Ama nedir yıldız aga pek işe yaramayacak yani. Bakalım şöyle gidiyorum. Şöyle gidelim. Şöyle gidiyorum. Bak aga baya güzel şeyler çıkıyor bana şu anda. Bir karnımı doyurayım ben.
Kanka.
Aga.
Aga bu ne be?
Bakalım. Aa aga bir dakika. Elmas blok gelecek. Aynen elmas bloğu almam lazım. Elmas bloğu almam lazım. Elmas bloğu alıyorum. Aman abi işte bu. Aman abi bakalım bir dakika tepeye şöyle bir çıkalım.
Kanka kütüphane kitaplık bir şey işe yarıyor muydu?
Aynen. Aga sen ne olursa al yani aga ya.
Aynen. Doğru söylüyorsun.
Gereksiz şeyler at, onları bir hapset aga. Ne olacağı hiç belli olmuyor çünkü en sonda.
Aga bir difficulty çekersen beni mutlu eder.
Şunları aldım.
Aa köpekler saldırıyor zombi.
0 yazdım aga. Tamam sonra 1 aldım şimdi.
Aynen.
Bir dakika şöyle çöplerimi atayım ben şu çöp kutusuna. Şimdi burada çöp olarak şunu atıyorum. Şunu at, şunu at. Şu işime yaramaz. Şunu at, şunu.
Kanka ben gidiyorum diğer dünyaya. Bay bay.
Ben de geliyorum aga. Şuna bak, tamam. Şimdi aga ben de geliyorum. Aman abi. Işınla beni.
Geldin mi kanka?
Işınlanıyorum. Bir dakika ışınlanıyor aga şu anda. Aynen ışınlandım şimdi. Hop. Aynen aga geldim. Şimdi.
Hangisiydi kanka bizimki, seninki pembe mi? Benimki pembeydi. Mavisi sen kafamız karıştı.
Ay maviye ben geçeyim aga aynen. Girdim aga. Oo. Bir dakika şöyle alalım.
Spawn point'e çek de kankası bizi sonra diğer dünyada lazım.
Aga pek spawn point işlemiyor aga burada ya. Garip olaylar aynen.
İstemiyorum.
O yüzden hızlı olmamız lazım ve buradan bir önce...
Aa,
Aga uyuz oldum.
ne oldu?
Aga öldüm. Aga leş gibi uyuz oldum şu anda. Cidden uyuz oldum. Bir dakika Ender Pearl'üm varmış, süper. Ender Pearl'le hemen ışından ışınlanı gideyim. Aga o portalın yanına spawn point çekmeyi unutma aga.
Evet.
Çünkü gerçekten işe yarıyor. Bir dakika hemen ben buraya spawn point çekeceğim. Spawn point çektim, tamamdır. Şimdi şunu da at şöyle, uyuz oldum. Aga geliyorum.
Aga ben de şu anda bayağı bir uyuz oldum ya.
Geliyorum Anıl. Koşa koşa geliyorum. Neredesin aga sen şu anda?
<clears throat> Aga pembenin yanına bir gelsene. <laughs> Bana bir yardım et aga. Harbi uyuz oldum.
Neredesin ki sen şu anda?
O pembenin orada şey Nether'ın oradayım.
Ha bir dakika gördüm gördüm gördüm. Aga ne yapıyorsun sen orada?
Ya aga çıkamıyorum.
Aga uyuz ol. Kırsana bloğu kazmayla.
Kırıyorum da çıkılmıyor.
Kır. 2-3 kere çıkacaksın zaten.
Bak aga dur bak göstereyim hatta.
Kır kır kır.
Bak.
Anıl uyuz ol, şöyle kırsana aga.
Bak aga.
Aga bayağı iyisin.
Heh şimdi çıktım tamam. Ama bunlar da aynen kanka.
Aga bayağı iyisin harbiden de aga.
<laughs> Şunları da at da.
Neyse ben şöyle bir maviye gideyim. Şöyle gidiyorum bakalım. Aga bu arada hızlı olmamız lazım. Kötü şeyler olabilir. Bir dakika şu pastayı da şuraya koyayım. Pasta yemek istiyorum. Aga pastadan çok bir dilim kaldı.
Tamam. Heh.
Aga o bir dilimi de sen yersin aga. O XP'ler o süper.
Eyvallah.
Şunları al. O Lucky Villager. O bir dakika bu ne? Aga uyuz oldum.
Ne oldu kanka?
Şanssız şey çıktı. Aga düş aşağıya.
O bak ona dikkatli etmen lazım yani kanka.
Aynen aga. Ya şöyle vardım bir dakika. Şunu açtım. Gidiyorum bakalım. Şu, bir dakika şu altın blokları alacağım. Bu arada Lucky Potion'lar falan işe yaramayacak biliyorsun onu zaten.
Evet kanka.
Hiçbir yani hiçbir Golden Apple olsun bir şey olsun arkadaşlar hiç işe yaramayacak. Çünkü arkadaşlar en sonunda robotlara dönüşeceğiz. Cidden çok manyak olacak. Bunu da ben şimdilik içiyorum onun, haberin olsun. Şimdilik burada içebilirsin yani bunları.
Tamam kanka.
Ayrıca şuradaki sütü iç. Ay, tamam düzeldim. Aga çok hızlı kırıyorum. Anıl.
Ne sana kazma mı çıktı güzel?
Aga acele kaç geldi? Acele 3 geldi. Bak Anıl elime bak. Neredesin sen? Aga uyuz oldum sen. Ne yapıyorsun aga orada?
<laughs> Kanka ben daha buralardayım.
Aga elimde böyle jet hızında kırıyorum aga her yeri.
Jet hızında mı kırıyorsun?
Mükemmel. Aga jet gibi kırıyorum her yeri aga.
Aga uyuz oldum şu anda.
Aga mükemmel. Bir dakika şunu alacağım. Şuradaki Lucky Potion var bir tane daha. İşime yarayabilir. Şunu bir dakika aldım. Şöyle yaptım. Tamamdır şimdi.
Aha, Ahmet pastanı yedim aga. Bana bıraktın.
Aga uyuz oldum. Bir dilim bırakmıştım oraya.
Evet.
Şöyle gidiyorum bakalım. Şunu kır. Oo altın blok süper alırım. Almam lazım. Aynen girdim. Aga ben şuraya bir çöplerimi boşalttım. Çöp yeri nereden? Çöp buradaymış. Şimdi buradan bunu at.
Hayır.
Bunu at. Bunu, bunu, bunları da atıyorum.
At kanka. Sen neredesin tam olarak şu an?
Şunları attım. Aga ben şu anda en sona vardım yani şu anda. Şunu da at.
Oha bitiriyorsun Ahmet.
Şöyle yapalım. Aga bitirmeye yakınız yani. Şöyle yapıyorum. Aga hala az itemlarınız var ya. Az adam akıllı bir şeyler daha çıkması lazım onun ya. Uyuz oldum.
Kanka.
Hadi bakalım. Anıl bunu başarabiliriz. Hadi hadi hadi. Oo işte bu bir dakika. Ben şu anda şeye geldim aga, haberin olsun. Bir dakika şuradan şey var ya.
Neye geldin?
Adını unuttum ya. Şey.
Ne kanka?
Nedir diyeceğim geliyor. Neydi? Anıl. Uyuz oldum, aklıma gelmiyor.
<laughs> Ben şey girdim aga, ben de ona girdim.
Wither çıktı uyuz oldum. Neydi Anıl burası ya? Dilime takıldı, uyuz oldum.
Bu şey işte ya uzay ya, uzay ha, harbiden de şey işte adını unuttum lan ben de bunun.
Uzay ne aga? Aga difficulty bir dakika diff 0 aynen. Diff 1 yaptım tamamdır bir dakika. Time set çekeyim, faydası olacak bilmiyorum ama. Bir dakika, şimdi bir dakika süt içmem gerek aga. Sütüm yok ya. Sütüm var mı Anıl?
Kanka benim sütüm yok ya, bana çıkmadı.
Aga uyuz oldum. Bir dakika. Beni bayağı bir aga burada yok ettiler aga, beni uyuz oldum şu anda. Aga uyuz oldum.
Ben kanka bir şey game moda geçmem lazım da bir şey olmadan. Heh.
Aga ben de bir game moda girip ha, tamam düzeldi. Oh sonunda düzeldi bir dakika.
Ha, bende de düzeldi. <laughs>
Buradan böyle şey yaptık. Tamam bir dakika şimdi. Aga o değildi.
Mars'tayız işte be kanka.
Beni garip yerlere atmışlar. Neyse aga uyuz oldum yine ya. Cidden yine uyuz oldum ya.
Ne oldu kanki?
Vallahi aga yine şey oldu. Bir dakika beni garip yerlere attı. Bir dakika. Aga ben bir süt alsam mı yoksa neyse ilerleyeyim şöyle ya. Uyuz oldum şu anda.
İlerle.
Aga bir dakika. Ne çıktı? Gece görüş falan filan var mı ona bakacağım. Ateş direnci, hız var. Hız alalım.
Ölüyordum, uyuz oldum.
Yenilenmeyi alalım.
Ondan sonra şunu at. Hız var at. Görünmezlik görünmezlik. Tabloyu at. Ateş direnci. Tamam, başka da bir şey yok herhalde. Şu boyaları atacağım. Çubuk at. Şunu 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 şunu. Aga leş gibi çöpler de var ya. Uyuz oldum şu anda.
Aynen kanka.
Kıra kıra. Aga ben maviyim bu arada, haberin olsun aga.
Evet, ben pembeyim zaten kanka, ben yolumdan gidiyorum.
Tam pembe de. Çünkü hani şeyde doğmuştu ya, o yüzden dedim hani söyleyeyim dedim. Aga tavuklar diamond sıçtı aga, süper.
<laughs>
Domuzcuklar var. Atlar. Çürük et. Çöpler möpler. Aga uyuz oldum, leş gibi o zombiden çıktı. Aa yine tavuklar, bir dakika. Tavuk reislerin elmaslarını almam lazım. Aga süper.
Al kanka.
Vallahi ben şu anda aslında iyi gibiyim ya. Bayağı yine bir şeyler alabileceğimi düşünüyorum.
Ben de idare ederim. Ha, ben de öyle aynen kanka. Dediğin gibi.
Tamamdır aga.
Ha Ahmet.
Anıl?
Oha aga görünmezsin.
Sen neredesin lan?
Ben senin önündeyim.
Ben seni göremiyorum.
Bak hatta bak vurdum sana.
Sen de görünmezsin galiba. Anıl gir aga, Anıl gir, ben de şey yapayım, kill yazayım, başka yerde duyayım ben sana tabii.
Olabilir kanka.
Gir aga oraya, tamam, ESC ile, tamam mı?
Tamam oradan aşağı atlıyorum ben kanka madem.
Aynen. Ben tekrar bir game rule çekiyorum hani ne olur ne olmaz babam. Ama zaten ölmüştük, bir dakika kill yazdım. Tamamdır, şimdi yeniden do yaptım.
TP olabilirsin kanka bana.
Tamam, şimdi ben TP Anil yazıyorum. Aynen şimdi. Bir dakika time. Bir dakika. Aga gitsene arenaya, ben sana TP atayım. Lan uyuz oldum, şey kapalıymış, uyuz oldum ya.
Tamam kanka.
Cidden uyuz oldum şu anda.
E, sen, şey ha aynen.
Time set 0. Tamam şimdi. Sen git arenaya hızlı bir şekilde.
Ben arenaya gidiyorum kanka.
Ben de şu çöpleri şöyle atıyorum. Çöpleri at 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 at. İtemlerimizi çıkarıyorum. Şu kaz lanetli taca da artık ihtiyacımız kalmadı.
Hı.
Şu günler kalsın, belki işimize yarar. Şunları atıyorum. Şunları at. Golden Apple'ları at. Şunu at. Şu zümrüt tepe. Şunları şöyle yap. Şunu da at gitsin. Şunu da şöyle kalsın. Tamamdır aga. Ben şu anda hazırım. Seni bekliyorum yani şu anda.
Ben şey arenaya gidiyorum kanki.
Tamamdır aga. Ben de buralarda dolaşıyorum. Böyle bir unuttuğumuz bir şey var mı diye.
Tamam.
Fener var. Bilmem ne var. Bir dakika. Aga buralarda gizli bir şeyler olabilir mi aslında ya? Bir dakika bakıyorum da.
Sen bir araştır kanka.
Aga araştırıyorum şu anda. Vardı mı sen?
Varıyorum.
Varınca söyle.
Vardım kanka. TP olabilirsin Ahmet.
TP. Tamam, TP attım aga. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz güvenlikler falan filan var. Cidden çok manyak olacak arkadaşlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar hemen şunu da söyleyeyim. Mobil uygulamada arkadaşlar yarın, daha doğrusu bunu bugün yükleyeceğim. Aynen bugün arkadaşlar bu akşam canlı yayınımız olacak arkadaşlar. Mobil uygulamamızda gelmeyi unutmayın. Mobil uygulamanın linkleri arkadaşlar açıklama linkinde mevcut. Ayrıca arkadaşlar video beğenmediyseniz lütfen 2 saniye video beğenmeyi unutmayın. Böyle bir artı 25 bin like gelip böyle bir rekor kırarsak çok çok sevinirim. Şimdi Anıl hazır mısın aga? İtemleri şimdiden bir dönüştürelim istersen.
Hazırım kanka.
Ama istersen Anıl ilk öncelikle bir robota dönüşelim.
Aynen öyle.
Ne dersin?
O da olabilir Ahmet. Onu yapabiliriz.
Gel Anıl. Alıyorum aga itemleri. Android setimi alıyorum Anıl. Hazır mısın?
Ben de alıyorum. Kanka öylesine şey şu anki itemlerimi bırakabilir miyim? Çünkü çok doluyum da.
Onları çöpe atabilirsin aga. Ben zaten bıraktım aga. Sen oraya bırakabilirsin. İstediğin her şeyini bırakabilirsin. Anıl ben dönüşüyorum aga.
Eyvallah.
Hazır mısın?
Ben bir dakika kanka, ben de döneceğim. Ben hazırım kanka.
Aga. Aga dönüşüyorum. I want to become the I reigned.
Dönüş kanki.
I have the all powers. Aga dönüşüyorum Anıl.
Hayır Ahmet bunu yapma.
Anıl dönüşüyorum.
Dönüş.
Anıl %10, %20. Aga uyuz oldum.
Tamam kanka, ben de şimdi şey setlerimi alayım.
Aga. Aga çok süper. Anıl aga yapman lazım, senin de olman lazım. Anıl çabuk ol Anıl.
Tamam kanka, olacağım şimdi ben.
Ol Anıl. Uyuz oldum Anıl, hadi ol.
Oluyorum kanka. Tamam bekle kanka.
Ol Anıl.
Bir dakika Ahmet, itemlerimi ayarlıyorum şu an.
<laughs> Ol Anıl, ol Anıl.
Gelme, uyuz oldum.
<laughs> %70 Anıl.
Ha, uyuz oldum.
Aga ben şu anda aga robota dönüşüyorum. Android adama dönüşüyorum aga şu anda.
Android adam mı olacaksın Ahmet yoksa başıma sen?
%90. Anıl bak şimdi %95 Anıl. Bak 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 %100 aga.
Oldun mu Ahmet?
Oldum Anıl.
Ah, geliyorum.
TP bekle, TP attım sen şimdi.
Bekle, ben de şimdi olacağım kanka.
Aga.
Hazır mısın Ahmet?
Sol üstte falan şeyler çıktı %100. Aga enerjimiz falan filan oldu aga. Sağlık durumumuz falan var artık. Şimdi bir dakika. Anıl.
Efendim kanki?
Bir dakika aga. Android seti aga atsana bana bir şey deneyeceğim.
Atayım. Al aga.
Bir dakika aga. Bir dakika aga, uyuz oldum bir dakika aga. Doktora tekrar gitmek zorundayım. Evet arkadaşlar döndük. Ufak bir sorun oldu arkadaşlar. Video durdurmam gerekti hemen arkadaşlar. Başlattık aynı yerden zaten 5-10 saniye ne sürdüm. Şimdi Anıl giymişsin aga, bir de Android set olmuşsun aga.
Efendim aga. Evet.
Aga uyuz oldum, vurma. Ben de hemen setimi giyiyorum.
Kanka bir vursana bak, çok güzel oluyor. Bir vursana kanka bana.
Aga bana da vur bak, ekran böyle karıncalaşıyor aga.
Ekran aynen aynen, sanki televizyon kapatıyormuş gibi.
Artık robot adamız. Aynen hemen giydim setimi aga aga çok şekil durdum. Bu arada arkadaşlar şimdi ben hemen setlerimi alıyorum aga şuradan, setlerim dediğim altınları, ondan sonra şunu, altın blok, bunu al, bunu, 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 bunu.
Aynen kanka. Aynen kanka.
Arkadaşlar bunları arkadaşlar Nether yıldızına dönüştüreceğiz ve bunlarla da arkadaşlar gideceğiz. Kendimize 10 numara şeyler yapacağız. Şimdi hemen şuradan bakıyorum. Bir dakika bu değil, hemen dönüştüreceğim, dönüştürelim.
Aynen kanka.
Kuvarsımız yok, demir bloğumuz var. O zaman şöyle çat alıyorum, çat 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 aldım. Şöyle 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 alalım. 63 63 63'ler var.
Aynen.
Süper. Şöyle alıyorum. Aga. Evet, tamam süper.
Efendim kanka.
Şimdi bakıyorum bakalım. Altın şeyim de varmış.
Ahmet
Bir tane altın. Ne oldu aga?
oğlum ben bayağı bir zenginmişim, haberim yok.
Aga ne yapıyorsun?
Pardon, yanlışlıkla oldu, o yüzden oğlum.
Uyuz oldum. Ne yapıyorsun? Uyuz oldum şu an. Bir dakika.
<laughs>
Başka bir dakika neyimiz var? Bakalım bakalım bakalım. Zümrütle bir şeyler alabiliriz. Alalım hemen zümrütle bir dakika. Zümrütle aldım. Altınla da var. Bir dakika. Altına 5 veriyor. 5. Bir dakika 12 veriyor. Bir dakika şey yapabilirim. Bunları bloğa çevirsem daha karlı olacağım.
Ben öyle yapıyorum zaten kanka.
Bir dakika aga. Şey nerede lan? Ha bir dakika şurada çalışma masası vardı. Bir dakika. Hemen şöyle bir dakika böyle çevireyim. Aynen. Şöyle. Ondan sonra şöyle yapalım. O değil de benim Nether yıldızı bakımından bayağı sıkıntılıyım ya. Yetmeyecek sanırsam aga bazı şeylere.
Sana istersen atabilirim kanki.
Eğer sıkıntı olursa aga bir...
Vallahi işte al sana kanka, hem de köpek gibi al.
Ne yaptın lan?
<laughs> 120 tane.
O Reis. Reis.
Eyvallah Ahmet.
Bakalım. Anıl sen de böyle çekişmeli bir dövüş olmasını istiyorsun herhalde.
Aynen Ahmet. Çünkü senin öğrettiğin taktiği yaptım kanka. Hani o şey vardı ya, hani altına atma dere gibi bir şey çıkıyor ya, hani altına atıyor arkasını demir.
Aynen aynen demir demir. Aynen aynen.
Ben de ondan üst üste 5-6 tane çıktı.
<laughs> Uyuz oldum. Bakıyorum bakalım. Kızıltaş bloğu falan filan var. Bende obsidian, pembe falan filan. Açık gri yün var. Bilmem ne obsidian. Herhalde tamam herhalde ya.
Bakıyorum şöyle de.
Tamam mı diyorsun?
Aga bende biraz arttı, istersen şunları al aga sen şöyle. Bunlar bende arttı. Bakıyorum hani son kez bir şey var mı diye.
Eyvallah kanka.
Yok herhalde. Tamamdır şimdi. Aga ben bir Ion Sniper alıyorum ya.
Ben de ondan aldım kanka ya.
Aga aldım. Ondan sonra Pressure Rifle aldım aga. Aga bir de shotgun aldım aga.
Aynen.
Aga pompalı, taramalı ve sniper işte bu aga. Şimdi buradan Creative Battery alıyorum. 4 tane alacağım.
Aynen kanka.
4 tane.
Ben de aldım.
Aynen şimdi. Burada da piller satılabiliyor arkadaşlar. Pil falan filan olsun. Aga sniper scope diyor. Bir tane de sniper scope aldım. Ondan sonra full XP alacağım şöyle. Hadi hadi. Şunları da alalım şöyle. Umarım yeter yani, şöyle alıyorum. Yetecek herhalde ya. Aga bende bayağı bir arttı, o değil de bende harbiden arttı aga.
Aynen.
Bayağı bir arttı hem de. Şöyle yapıyorum. Şöyle envanteri full doldurmuyor. Uyuz oldum. Şöyle teker teker almak zorundayım. Hemen şöyle aldım şimdi.
Ahmet bak elime bakalım.
Aga uyuz oldum.
<laughs>
Şimdi Anıl hazır mısın aga?
Efendim, bir dakika.
Ben şunları hemen bir tamir ediyorum. Aa, bir dakika lan. Ha, silah buraya koyduk. Bir dakika şuradan hemen şu silahı şuraya koyalım. Hemen şöyle tamir edelim silahımızı. Şöyle yapıyorum. Ondan sonra şunu atıyorum.
Sen tamir et, ben de seni bekliyorum kanki.
Tamam aga bu arada level falan filan bas, haberin olsun yani aga, beni beklemene <laughs> gerek yok çünkü daha çok işimiz var aga.
Aynen.
Şöyle yapıyorum. Ondan sonra bir de bir dakika zırhımıza da enerji basayım. Aynen zırhıma da enerji koydum. Arkadaşlar döndük. XP'leri bastık. Büyük ihtimalle ya orayı hızlandırmışımdır ya da kesmişim. Çünkü arkadaşlar 10 dakika boyunca XP bastık ve sonunda hemen şöyle göstereyim. Şöyle, şöyle ve şöyle arkadaşlar. Ben sol tarafı seçtim. Yani savunma modu, plazma kalkanları falan filan, böyle Android kalkanlar, robot kalkanları falan. Sağ tarafta arkadaşlar böyle daha fazla vurmam, dengeli vurma, sonic şoklar falan filan var arkadaşlar. Şimdi Anıl hazır mısın aga?
Hazırım kanka.
Hadi gel aga bu işi bitirelim. Şunu da tepeye attım. Bu arada arkadaşlar sadece silahları kullanabiliyoruz ve 5 kere öldüren kazanıyor. Hemen şuradan vagonu aldım. <laughs> Aga uyuz.
<laughs> Ben hiç vagona şey yapmadım.
<laughs> Aga vagonda gireyim bari şekil olsun.
<laughs> Ben denk geldim.
Tamamdır aga, hazır mısın? Geç karşıya aga. Spawn point çektim aga buraya.
Hazırım Ahmet.
3. Hem bir dakika ben özel güçleri falan da şöyle seçeyim.
Ben de çekeyim kanka, ben sıkıntı olmasın.
Oo.
Özel güç derken?
Anıl biliyorsun aga.
Ha, çaka.
<laughs> 1 2 3.
2.
Aga kalkan oluşturdum. Sniper hadi. Aga uyuz oldum. Hadi.
Ahmet.
<laughs> Aga uyuz oldum şu anda. Hadi bakalım.
Oha, uyuz oldum.
Ne oldu aga? Aga süper lan bu plazma shield.
<laughs> Demin ben de seçeyim de bir şeyler gör gününü sana.
Ne oldu?
Uyuz oldum.
Aga uyuz oldu. Aga sniper'la. <laughs> Aga sniper süper. Aga CSGO'daki bir dakika.
Dur ben de sniper aldım da oha.
Aga canı çok gidiyor mu vurunca aga? Bana hiç demez.
Bir dur istersen de bir vurayım seni.
Bir vur bakalım sniper'la. Oha! Aga iki kere arda desem öleceğim.
<laughs>
Uyuz oldum. Aga çok fena bir şey vuruyormuş.
Evet, baya kanka bize sniper vurdum.
Aga uyuz oldum bir dakika.
Hadi.
Anıl yani illa bana bunu yaptıracaksın yani Anıl, görüyor musun?
Aga.
Aga radar, sol altta da radarım var, seni görebiliyorum yani bu arada Anıl.
Ahmet ben de seni gördüm biliyor musun şu an?
Aga. Görünmez modon.
Aga yine görmez oldum.
Aga görünmez modon Anıl, her an her yerden çıkabilirim.
Eyvallah Ahmet.
<laughs> Aga uyuz oldum yani, sen vurdum daha çok vuruyorsun ya. Uyuz oldum, güçlerim var.
Ahmet arkamdasın.
Anıl.
Şu an seni gördüm.
Aga görünmez model. Aga çok güzelmiş bu görünmezlik.
Ama seni görüyorum şu an.
Aga öldün işte bu 1-0.
Aa öldüm.
<laughs> Aga görünmezlik 0.
Ha, uyuz oldum.
Dur görünmezliği şöyle yapayım. Ender Teleporter seçeyim. Hop aga. Ah hem görünmezim hem de portum var. <laughs> Aga süper.
Uyuz oldum. Aa sen şu an şeyini gördüm. Aga sen o zaman ölümsüzlüğe 10 adım atmış oluyorsun.
1 2 3 başla aga. Anıl hazır mısın?
Hazırım da kanka.
Birazdan şok olacaksın aga.
Aa.
Aga <laughs> uyuz oldu mu şu anda bana?
Evet kanka hem de köpek gibi oldum. Aga ışınlanabiliyorsun değil mi sen bir de?
Aynen sen hemen oturttun mu tam oturuyoruz, oturtman lazım aga. Biraz aga şey taktik yapman lazım aga senin. <laughs> Aga uyuz oldum.
İşte ama sen görünmediğin için taktik biraz zor oluyor be.
Aga <laughs> o yapacak bir şey yok Anıl. Saldırıyı sen seçtin aga.
Kanka aynen saldırıyı ben seçtim de bir de artı bir şey soracağım sana.
Ne soracaksın aga?
Sniper alırken de mouse çok iyi dönmüyor biliyor musun? Bir al.
Aynen aynen aga, bende de öyle ya. Sen saldırı olduğun için benden daha kolay aga seninki, bir dakika.
Hadi bir kere.
Aga uyuz oldum aga, var ya sen vurdun mu direkt böyle yarım kalbime iniyor aga ve bir kere daha böyle vursan gebermiş gibi oluyorum aga.
Aga uyuz oldum.
Bir dakika ben şu görünmezliği iptal edeyim.
<laughs> Keşke vurabilsem de.
Anıl artık beni görebiliyorsun, hadi bakalım. Eğer böyle zor durumda kalırsam yani kullanacağım şimdi.
Eyvallah.
Buradan plazma shield. Anıl.
Uzaktan demek ki vurmayacaksın aga, onu anladım, gitmiyor çünkü.
Anıl hadi. Hadi.
Sana şu an vurdum gelmedi mi?
Hayır aga.
Çünkü senin de kalkan var.
Aga ben savunmam iyi yani benim ya. Aga uyuz oldum sana.
Oha bak geliyor mermi, ateş ediyorum sana geliyor mu mermi?
Aga plazma shield beni koruyor aga. Aga uyuz oldum aga. Fena vuruyor.
Öl artık.
Fena vuruyor, uyuz oldum bir dakika. Aga. Aga uyuz oldum, uyuz oldum, uyuz oldum. Plazma shield, plazma shield, plazma shield.
Hadi.
Aga. 2 saniye sonra kullanabileceğim.
Ahmet.
Hadi.
Aa.
Aga uyuz oldum, kullan, gel bakalım buraya. Sen kaşındın.
Hayır Ahmet hayır.
Sen kaşındın Anıl. Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Öldürdüm. Hayır. Hayır.
Geleceksin buraya, geleceksin. Aa, işte bu pompalı.
Hep o şey yüzünden uyuz oldum ya.
Aga pompalı kullan sen de, pompalı kullan.
Tamam kanka.
2-0 Anıl. Aga 5 kere öldüren biri bitiriyor yani, kazanıyor biliyorsun.
Eyvallah.
Hazır mısın?
Evet Ahmet hatta vuramadım keşke vursaydım.
1 2 3 başla aga. Sniper. Sniper.
Oh, Allah'tan hemen canım doluyor kanka benim en çok onu.
Aga arda arda ve sniper'la iki kere otursam baya bir insanı yok eder. Aga işte bak gördün mü, arda arda iki kere oturttum sniper'la. 3-0 Anıl.
Evet.
Aga 5-0 yenebileceğim seni.
Sana farklı bir taktik yapmam lazım Ahmet.
Eyvallah Anıl.
Eyvallah.
Bakalım ben de böyle plazma işaretim vardı. Bak görünmezlik gibi ve şeyimi ışınlanmamı kullanmıyorum. Yani sen de diğerlerini bir seç bakalım. Hazırsan başlayalım yani.
Canım kanki.
Hazır mısın?
Evet.
1 2 3 başla. Anıl uyuz oldum.
Ya,
Daha demin ne yaptıysan bayağı çok vurdun aga. Aga.
Ahmet bunu da almam lazım artık. Aga vay. Ya aga uyuz oldum şu anda.
Aga sniper reis aga olmak bayağı bir sıkıntılı yani. Bak şimdi aga bak no scope'suz. Aga uyuz ol, aga uyuz oldum. Aga taramalı çok götürüyor mu ya acaba, şöyle bir sıkayım bakalım.
Hayır Ahmet bana sıkmamalısın.
Sıkıyorum Anıl. Aga uyuz oldum, ne yaptın daha demin? Bayağı çok vurdu. Ya pompalıyla uzaktan.
<laughs>
Aga aga uyuz oldum bir dakika.
Ahmet sen nasıl ölmüyorsun ya?
Aga bayağı pompalı. Aga. Birden canım gidiyor ve birden şey yapabiliyorum aga. Toparlıyor benimki.
Kanka sen ölmüyorsun ki.
Aga savunmam iyi o yüzden.
Ona uyuz oldum.
<laughs> Aga öldün.
Bayağı iyiymiş. Keşke ben de onu seçseymişim o zaman. Ben niye seçtim ki gücü?
Aga bilmiyorum Anıl, yani keşke bunu seçtim. Ben de güçle bakalım ne yapabilirdim acaba. <laughs> Eğer agalar beğenirse zaten bir daha böyle bir video gelecek.
Uyuz oldum. Keşke seçmeseydim şunu.
Onda da ben bu sefer saldırıyı seçerim. Hazır mısın Anıl?
Ahmet beni kızdırdın şimdi.
3-0 yeniyorum Anıl. Anıl kızdırdıysam o zaman bir görünmezlik yani bir şeyler yapabilir.
Aa!
He? Ne dersin?
<laughs> Aga bence onları yapmamalısın yani. Ben sana söylüyorum.
Anıl. Aga bak şimdi yumruk vuracağım ve uzaklaşacağım aga bak burada. Aga pompalı yüz ol bak ya, bak taktik yapıyorsun yavaş yavaş Anıl. Bak yumruk vuruyorum sana.
Evet Ahmet. Aa!
<laughs> Yumrukla öldüreceğim seni Anıl. Aga uyuz oldu, ne yaptın, nasıl gördün?
Ayak izlerini görüyorum aga.
Radardan görüyorsun değil mi beni?
Ayak izlerinden gördüm. Yani yerin particle çıkıyor.
He. Sende sol altta radar yok değil mi aga?
Yok.
Bende var aga, ben özel ajan olduğum için aga şu anda.
Uyuz oldum şu anda sana.
Anıl ne yaptıysan aga yani şu anda? Aa.
Arkama bakıyorum Ahmet, ateş ettiğini gördüm yani.
Eyvallah Anıl.
Aa! Fake'e gittim, <laughs> uyuz oldum. Ana!
<laughs> Aga çok manyak aga bu, çok manyak ya. <laughs> Anıl 4 aga ne yaptın, uyuz oldum. Anıl o zaman ben sadece taramalıyı kullanayım tamam mı aga? Pompalı falan kullan, sadece taramalı tamam mı Anıl?
Tamam kanka.
Ve görünmez de olmuyorum aga, tamam mıdır? Ve aga o hani özel bir sinyal yapıyorsun ya, yayıyorsun ya aga.
Okey.
Onu eğer benim yanımda yaparsan bayağı bir canım gidiyor aga, haberin olsun.
Evet.
Bayağı bir vuruyor aga, aşırı.
Yanında değil mi? Onun yanında yaptım da.
Aynen onu yani.
Aa bak kız geldi bana.
Aynen bak senin özel yeteneklerin var aga, bak onları aslında kullan bak şimdi. Abi bir dakika görünmez iptal et, bir dakika uyuz aldım.
<laughs> Hayır attım kanka sana.
Buradan plazma şet. Anıl sadece taramalıyı kullanacağım bakalım seni yenebilecek miyim bak. Taramalı en az vuran silah aga. Hadi bakalım.
Normalde onun en fazla vurması lazım.
Bilmiyorum aga da. Aga uyuz oldum, benim yanıma yaklaşmaya çalışıyorsun ama yemezler aga.
Evet Ahmet ama gelmen lazım.
Bas bakalım Anıl Aga bas bakalım.
Aa,
Özel gücünü kullan bakalım Anıl. İşlemiyor bana hiçbir şey. Özel gücünü kullan bakalım işleyecek mi?
aa istemiyorum ha.
<laughs> Öleceksin Anıl. <laughs> İşte bu kadar.
Aa.
İşte bu kadar. Anıl gel bir kere daha vs atalım Anıl.
Uyuz oldum.
Ben de uyuz oldum aga. Gel hadi son kez daha vs Anıl.
Ahmet bir dakika, gene içine girebilir miyim aga bir?
Bir gel aga. Bir kullan bakalım onu, kaç kalbim gidecek.
Dur ama bu sefer farklı bir şey deneyeceğim.
Oo aga birden şokluyor aga. Ekranın böyle garip işler oluyor.
Değil mi böyle cızırtılı oluyor ekran böyle.
Aga onu yanıma birden yapıp birden böyle silahla otursan tek atarsın aga. Hadi başlayalım mı aga, hazır mısın? Anıl gel yumrukla alacağım.
Gel bir daha tekrar hareket yapayım. Bekle aga. Bir dakika uyuz oldum.
Bak yap bakalım.
Hazır mısın Ahmet?
Hazırım Anıl.
Eyvallah. Bir şey oldu mu?
Olmadı çünkü kalkanım var aga. Hadi başla aga, başla.
Aha uyuz oldum.
Uyuz oldum. Anıl bak ben sniper'ım ve aga taramalıyla uzaktan sıkıyorum.
Aa, ne yapıyorsun Ahmet?
<laughs> Aga normal sıkıyorum aga, sen de sıksana. Uyuz oldum sana.
Aga uyuz oldum sana.
Ya illa o koruma yapma ya. Aga bayıyor ya. Onu yapma ya.
Aga tamam abi, yapmıyorum Anıl. Hazır mısın aga?
<laughs> Aga koruma var yine sana.
Madem aga
Aha.
aga.
Artık bir ara bence öyle yani.
Aga. Aga.
Aa, terbiyesize bak.
Aga uyuz oldun değil mi şu anda aga?
Hem de aga ışınlanmam beni mutsuz ediyor.
Aga.
Aga ben kafayı yedim yani.
Aga. Aga harbiden de aga ben de uyuz oldum. O zaman arkadaşlar bu videomuz yavaştan sonuna gelelim. Anıl sence nasıldı aga?
Kanka bence efsane bir mod yani. İkincisi de gelir diye ümit ediyorum yani ben.
Eğer agalar beğenirse ikincisi de gelecek arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz yorumlarda ve like'larda belirtmeyi unutmayın. Anıl öleceksin Anıl. Anıl öleceksin Anıl.
Hayır.
Aa, ışınlandım ve tek attım.
Aynen öldük herhalde. Yok sen ölmedin.
Hayır ben ölmedim, ben ışınlandım aga uzağa doğru. Aga uyuz oldum sana. Aga kaleden dışarı kaçtım aga.
Ahmet. Ahmet de abi bu kadar olmaz Ahmet. Aha.
Anıl izliyor musun? Bak şimdi bak bak bak. Bak şimdi Anıl.
Ahmet geldiğin gibi yollarım geri. Aa.
Anıl hazır mısın? Üş. Anıl aga uyuz oldum, ne yaptıysan?
<laughs> Pompalıyı sonuna kadar çektim kanka.
Aga işte bu kadar. Kendinize bakın.
Sen kimsin?
Like unutmayın ve hoşçakalın.